Aziz dostum, sana bir silahtan bahsedeceğim. Tetiği yok, namlusu yok, barutu yok. Ama etkisi en keskin kılıçtan daha derin, en zehirli oktan daha öldürücü. Bu silah her gün sokakta, iş yerinde, hatta bazen en yakın akrabanın yüzünde gizli. Nedir o? Göz! Peygamber Efendimiz buyurdu. Nazar, göz değmesi, deveyi kazana, insanı mezara koyar. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, Mesnevisinde bu hadisi şerh ederken tüylerimizi diken diken eder. Der ki, o bakış, kaza ve kaderin yayından fırlamış bir oktur. Sen başım ağrıyor dersin, doktor bulamaz. İşim battı dersin, ekonomist açıklayamaz. Çünkü sebep fiziksel değil, manevidir. Bugün üzerine dikilen o zehirli bakışları, yani nazarı konuşacağız ve Mevlana'nın reçetesiyle o zehri nasıl akıtacağını anlatacağız. Hazırsan başlayalım. Mevlana Hazretleri, nazarın kökünü hasete, kıskançlığa bağlar. Mesnevi'de der ki, nice kişiler vardır ki, hasetlerinden, nefislerinin kötülüğünden dolayı başkalarını oklarlar. Bakın, burası çok önemli. Nazar sadece ay ne güzel demekle değmez. Nazar, neden onda var da bende yok diyen o içsel isyanın gözden fışkırmasıdır. Mevlana'ya göre göz, ruhun penceresidir. Eğer içerideki ruh hasetle, kinle, benlikle kirlenmişse, o pencereden dışarıya ışık değil, zehir akar. Bir hikaye anlatılır Mesnevi ikliminde. Adamın biri o kadar hasetçiymiş ki, komşusunun ineği süt verse, adam kahrından zayıflarmış. İşte bu adamın bakışı atom bombası gibidir. Baktığı çiçeği kurutur, baktığı çocuğu ağlatır, baktığı yuvayı yıkar. Neden? Çünkü o bakışta Allah'ın takdirine bir itiraz vardır. Ona verme bana ver kavgasıdır bu. Peki ne yapacağız? Mevlana Hazretleri bize çok stratejik bir ders veriyor. Güzelliğini ve nimetini gizle. Yusuf peygamberi düşün. Mevlana sık sık atıf yapar. Yusuf o kadar güzeldi ki babası Yakup onu kardeşlerinin nazarından korumak için endişe ederdi. Sonunda ne oldu? Haset onu kuyuya attı. Mevlana diyor ki, ey bülbül, sesin güzel diye kargalar sana düşman oldu. Ey gül, rengin güzel diye dikenler seni kıskandı. Günümüz insanı ne yapıyor? Yediğini, içtiğini, mutluluğunu, çocuğunu, parasını görün, bakın diye paylaşıyor. Sosyal medyada vitrine koyuyor. Sonra? Ay, kocamla kavga ettik, ay arabam çizildi. Mevlana uyarır. Hazine, viranelerde saklıdır.